Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Pazar günü Anneler Günü'ydü. Ben de yeniden başta kendi annem ve şehit anneleri olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Maalesef sevinçle değil de hüzünle geçirdik Anneler Günü'nü. İçimiz buruktu ve utanarak kutluyoruz aslında Anneler Günü'nü bir süredir biz toplum olarak. Çünkü pazar günü annesini kaybeden çocuklarımızın da Anneler Günü'ydü. Çocukları için hayatını feda eden annelerin de Anneler Günü'ydü. Evladı şehit olmuş ve gözünde yaş dinmeyecek annelerimizin de Anneler Günü'ydü. Ankara'da samuray kılıcıyla hunharca katledilen Başak Cengiz'in annesinin de Anneler Günü'ydü. Özgecan Aslan'ın da annesinin Anneler Günü'ydü. Şule Çetin, Emine Bulut'un ve aslında Nisan ayında erkekler tarafından öldürülen 29 kadınımızın da Anneler Günü'ydü. Nisan'da 52 tane şiddet gören kadından bir kısmı anneydi, bir kısmı da anne adayıydı ve yine istismar edilen 18 tane çocuğun annelerinin de Anneler Günü'ydü bu pazar. Bakın bu güzel ülkede geç kalan yasalarla yönetilemeyen şiddet olaylarından birinde 16 yaşında bir kız çocuğu öldürüldü. 16 yaşında bir çocuk öldürüldü. 16 yaşında zorla nişanlandırılan bir kız çocuğu öldürüldü. Ve Sıla Şentürk'tü o. İşte o Sıla 16 yaşında kalacak artık. Hiç yaş alamayacak ve Sıla anne olamayacak. Anne olamayacak ve annesi Sıla'yla çekilmiş fotoğrafları paylaşırken bir ömür ağlayacak Anneler Günü'nde. İşte 2022'nin Türkiye'sinde kız çocuklarımızı terk ettiğiniz kader sizin budur işte. Ve bugün süslü sözlerle kürsüden övüne övüne anlattığınız bu yasada sadece bir kağıt parçasından ibarettir. Başka hiçbir şey değildir değerli arkadaşlar. Kız çocuklarımız eğitim alsın, kendileri yetiştirsin, özgür olsun, parasını kazansın, sevsin, istedikleri kişilerle aile kursunlar isteseydiniz eğer bu yasayı değil, çok daha donanımlı, içinde kadınların, kızların fikirlerinin olduğu bir yasayla gelirdiniz önümüze. Ve içinde çok kıymetli kadın ve sağlık adına çalışan sivil toplum örgütlerimizin fikirlerinin olduğu bir yasayla gelirdiniz. Ve bilim adamlarımızın olduğu, çağdaşlığın olduğu bir yasayla gelirdiniz. Ve işte maalesef trajikomik hale gelmiş soru şu bugün. Ülkemizde 6284 sayılı kanun neden uygulanmıyor? Neden uygulanmıyor arkadaşlar, hiç düşündünüz mü? Mesela İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarken onun altı olan bu kanunun hiç uygulanamaz hale geleceğini hiç aklınızdan geçirdiniz mi? Ve bugün uygulanmayan o kanunun orasının burasına bezeme yaparak yeniden önümüze konan bu kanun uygulanabilecek mi? Bunu hiç aklınızdan geçirdiniz mi? Ve sadece Ocak ayında 54 tane kadın cinayete kurban gitti. Eğer baksaydınız içine onları koruyabilir miydiniz bu yasayı doğru dürüst daha önce getirseydiniz?
Vicdanınız hiç acıdı mı onlar için? Ve kadınlarımız devlete güvense, ihtiyaç olduğunda kendisinin arkasında duracak kurumlarıyla, kanunuyla, adaletiyle bir devlet görseler arkalarında, kendileri koruyabilirler miydi maruz kaldıkları şiddetlerde? Hiç düşündünüz mü? Ve kadınlarımız içine düşürdükleri ekonomik ve sosyal adaletsizlikler olmasa eğer, kurban olmazlar mıydı kaderlerine? Buna siz engelleyememiş olabilir misiniz? Bunu hiç aklınızdan geçirdiniz mi? İçiniz sızladı mı bunun için? Ve aile baskısı, çevre baskısı, toplum baskısı kadınlarımızın yanlışı dile getirmesine, yanlıştan ve kötülükten kaçamamasına sebep olmuşsa sizin payınız bunda nedir? Hiç adaletin terazisiyle kendinizi tarttınız mı? Ve küçücük yaşta evlendiren kızlarımız hayata dair bilgilerini tamamlayamamışken kendinden yaşça büyük kişilerin esirleri oluyorlar diye acaba biz ne yapamadık da bunların oranı son 14 yılda 14 kat arttı? Hiç bunun hesabını yaptınız mı? Erken evliliklerde kadınlara karşı daha çok şiddetin olduğu aşikar. 2018 yılı nüfus sağlık araştırması diyor ki şu anda 21-25 yaşında olan kadınlarımızın %15'i 18, %2'si 15 yaş altında evlendirildi. Ve illaki cinayete kurban gitmesine gerek yok. Bu kız çocuklarımız aslında sosyal olarak öldürüldüler. Siz onları sosyal olarak öldürülmesine katkı sağladınız mı? Hiç bunu düşündünüz mü? Kendinizi tarttınız mı adaletin terazisinde? Ve şiddete uğradılar, tecavüze uğradılar, ailelerinden destek bulamadılar ve devlet buna resmi olarak izin vermeseydi eğer, siz devlet yönetenlere soruyorum, o çocukların kararında, yaşamlarında pay sahibi olabilir misiniz? Yasa yaptırdık diyorsunuz bunca şeyde, hiç siz yokmuşsunuz gibi. Biz de diyoruz ki
Tamamlayın sözlerinizi.
sadece tutuklama yaparak ve cezaları artırarak caydırıcılık sağlanamaz değerli arkadaşlar. Şiddeti böyle engelleyemezsiniz. Ceza kanunundaki değişiklikler yetmez. Her iki sorun açısından da sağlıkta ve kadına şiddette, şiddete yol açan kurumsal, toplumsal ve psikolojik faktörleri kaldıracak geniş kapsamlı yapısal düzenlemeler yapmalısınız. Bir zihniyet meselesi bu. Ve maalesef bu teklif eksik ve çözümden çok uzak. Biz bugün bu teklifle getirildiği gibi boşandığı eş yerine kadına karşı, kadına ve çocuğa karşı ibarelerin eklenmesini istedik. Ancak önergelerimizi komisyonda reddettiniz. Keşke bizi şaşırtsanız. Milletimizin yarınlarını, umutlarını tükettiniz. Böyle göstermelik, tedbirimsi, avara kasnak uygulamalardan biri olacak bu teklif diye düşünüyorum. Ama diyorum ki siz milletin umutlarını bitirdiniz ama bizim umudumuz hala yeşermiş vaziyette. Sizle alakalı değil, sizle ilgili bitti umudumuz ama az kaldı. Sorun ne biliyoruz, çözüm ne biliyoruz ve kadınlarımız, eğer kadrolarımız tamam, biz hazırız.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutuyorum.